Merhaba arkadaşlar. Yine bir kitap videosuyla sizlerleyiz. Bugün enerjikim arkadaşlar. Önceki videoda biraz kusura bakmayın.
Gittikçe kendini geliştiriyorsun.
Yani evet öyle.
Part kaçtayız?
Part 5 arkadaşlar.
Bölüm 5. Türkçesini kullanmaya özen gösterin.
Evet. Müziğin rengi hemen hızlıca.
Bununla mı başlıyoruz? Hangisiyle başlayalım?
Ay, Robonlarla başlıyor.
Tamam.
Robonlar hemen hızlıca okuyayım.
Hemen tanıtalım kitaplarımızı.
Evet hemen. 5 Ekim 2025 Robonlar Mertarık. Bu son serisi gençler Robonların. Kitapta her zaman gibi Robon'un maceraları yer alıyor. Şarj azalıyor, zaman daralıyor ve Robonat bahçesinde onlarca robot kurtarılmayı bekliyor. Hurdalıkta başlayan serüven sinema robonu Filmo ile muhteşem bir hayal operasyonuna dönüşüyor. Robon, Ebro, Külüstür, Çırpıcı, Kıtır Kıtır ve sevimli minik ayıcığımız Topro. Efsane futbolcu Messo, rengarenk ipleriyle örgü, mis kokulu çiçekleriyle bahço ve bol köpüklü latte de bu maceraya katılıyor. Bu kitabı okurken hayallerinizi şarj edeceksiniz. Arkadaşlar sesim biraz şey çıkıyor, kusura bakmayın. Haydi bataryanı kap ve gel. Muhteşem macera seni bekliyor. Kitap iyiydi, tavsiye ediyorum.
10 üzerinden kaç veriyoruz?
9.
9 puan.
9'da başlayalım.
Evet. Birinci kitabımızı bitirdik. İkinci kitabımız Şampiyon Altın Ayak.
Şampiyon Altın Ayak. 8 Ekim 2025 Şampiyon Altın Ayak Funda Uçkar. Kitapta Demir diye bir çocuğun maceraları yer alıyor. Demir'in en büyük hayali hayranı olduğu ünlü futbolcu Sarı Tilki ile tanışmaktı. Bunun için türlü türlü deneyler yapıyor yani. Türlü türlü yollar deniyor arkadaşlar. Size öyle şey yapın. Demir kendi kim zaman komik, kim zaman düşündürücü olayları tam ortasında buluyor. Ama unutmaması gereken bir şey vardı. Demir bir yandan ailesinin desteği, diğer yandan kendi azmiyle hayallerine bir adım daha yaklaşıyor. Çok önemli şeyler keşfediyor ve kendi cesaretiyle tanışıyor. Kitap güzel, tavsiye ediyorum.
Evet, 10 üzerinden kaç veriyoruz?
9.
10 üzerinden 9. Evet. Gelelim son kitabımıza.
10 Ekim 2025 Müziğin Rengi Ferhat Taştekin. Söyleyiş de vardı gençler. Kısa bir bahsedeyim ondan okuyunca. Kitapta Elvin diye bir çocuğun maceraları yer alıyor. Müziğin rengini de müzik görülen değil, duyulan bir şey diye düşünüyorsan bu kitabı okurken şaşıracağın tek şey kitabın ismi olmayacak. Hayatın boyunca gördüğün şeyleri herkesin seninle aynı biçimde görmediğini öğrensen ne hissedersin?
Elvin'in dünyası bir daha aynı olmayacak şekilde değişmek üzere. Bu bir süper güç mü yoksa sadece bir yanılgı mı? Elvin müziğin ve renklerin izinde kendini keşfederken bambaşka bir dünyanın kapısını aralıyor. Sürprizlerle dolu efsane, efsane ve sımsıcak bir öykü. Kitap çok iyiydi, tavsiye ediyorum.
10 üzerinden kaç?
10.
Evet, 10. Akran zorbalığı, değil mi?
Akran zorbalığı, sanat,
Arkadaş ilişkileri, sanat,
akran zorbalığı, duygusal.
duygusal bir kitap. Oldukça beğendik. Evet, sayfası kalın olmasına rağmen 3.
Arkadaşlar dün Ferhat Taştekin'in
sınıflar bile okudu. Söyleşisi.
söyleyişi vardı. Adı aklıma gelmedi, pardon. Yani Zoom üzerinden katıldık ona da. Ya söyleyiş güzeldi. Katılanlar olursa, yani katılanlar vardır belki. Yani ben de katıldım.
Evet.
Bir sonrakinde Funda Uçkar'ın söyleşi var. Ona da katılacağım. Ve arkadaşlar bu videoda burada bitmiştir.
Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.
Evet, görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kitaplarımız bunlar. Evet. Görüşürüz.